Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber konuşacağız arkadaşlar. Abonelerde ne yapacağımızı. Harun.
Efendim.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi biz düşündük. Aslında e, on yedi abonede arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Harun'un hesabını sıfırlayacağız dedik ama değiştirdik onu arkadaşlar. Bir tane kendi hesap, bir tane hesap seçecek hesap olan kendisinde olan hesaplardan ve e, bir tanesini seçip geri kalan hesapların hepsini arkadaşlar ama hepsini silecek. on yedi abonede şu an biz on altı aboneyiz. Bir abone sonra elindeki yani bir tanesini seçecek arkadaşlar ve e, kaç abone? on dokuz abonede ne yapıyorduk Harun? Oda vlogu çekiyorduk.
on dokuz abonede.
Oda vlogu çekiyorduk.
Evet.
yirmi abone. yirmi abone. En çok beklenen bence abone de yapılacak şey yirmi abonedir. Değil mi?
Hı.
yirmi abonede ne yapacağımızı söyleyelim mi Harun? Yoksa sürpriz mi olsun?
Söyleyelim. Söyleyelim.
Sürpriz mi olsun, söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Aslında çok da büyük bir şey değil.
Evet.
yirmi abonede yüzümü gösteriyorum.
Evet.
Sizlere yüzümü göstereceğim. Vlog videosunda hiç yüzümü göstermeyeceğim. Bakın yani kendimi tabletin kamerasıyla göstereceğim. Tabi videolarda şu an şeye başlamayacağız daha. elli abonede facecam'e başlayacağız. Ama yirmi abonede yüzümü sizlere göstereceğim. Vlogda bile yüzümü göstermeyeceğim. yirmi abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
ellide hep elli abone girdiğimizde bütün vid- videolarda yüzünü gösterecek ama.
Aynen facecam yapacağım.
on, bir de yirmi bir abonede e, ne de videoyu çektiği gösterecek.
Ben hayır yirmi iki abonede başka bir şey yapacağız. yirmi iki abonede ne yapalım? Ne diyorsun?
Hmm. yirmi iki abonede
Ne yapalım?
kendi hesabımıza bileyek bileyek yüz kupa düşecek. Kendi hesabımıza.
yüz kupa.
Videoda yayında.
Oo, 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 oo. Ben Tomar'a düşerim bu arada. Haberin olsun ha. Abimin hesabını çok bekleme.
Ben de istediğim hesaptan düşeyim ki. Bir oyuncudan düşeyim.
Hayır, mini oyuncudan değil.
Ha bu da bu da unutmadan.
Oyun... Hı.
Arkadaşlar eğer otuz abone olursak otuz veya hangi kaç abone olunca yapar.
Ne söyleyeceksin ona göre derim ben.
Bak şimdi bir hesabımı vereceğim size.
Oo. Ben de hesap veriyorum. İki hesaplı çekiliş arkadaşlar. Yapmanız gereken otuz abone olmasın. Bakın eğer bu videoya üç like gelirse size iki tane hesap çekilişi yapıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bakın yapmanız gerekenler videoyu like atıp istediğiniz bir yorumu bırakmak arkadaşlar. İstediğiniz bir yorumu bırakacaksınız ve videomuza like atacaksınız, değil mi?
Hayır Emre şöyle olacak.
Hı.
Bir, bir iki saniyeliğine bir tane şifre göstereceksin.
Hı.
O şifreyi ilk yoruma yazanı ben veya sen bulacaksın.
Hı.
O kişiyle iletişime geçeceğiz. Ve o kişi iki hesap olacak. İki hesap vereceğiz.
İki hesap. Bence iki kişiye verelim hesapları.
Tamam.
Bakalım kim kazanacak. Bakın yorum bırakacaksınız ama. Yorum bırakmaları lazım.
Evet.
Yorum bırakmaz.
Yok ben utanayım, yorum bırakamam, beğeneyim falan demek yok.
Aynen.
Yoksa hesap vermeyiz.
Hesapları yüz kupa iki yüz kupa arası bir şey yapalım. Ya da bin kupa. Değil mi?
Evet. Evet.
Bayağı kasacağız. Karakter falan kasmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar.
Evet.
Bu videoya o yüzden iki miydi üç müydü? üç like gelmesi lazım. Değil mi?
Evet.
üç like biraz zorlar çünkü like sayılarımız düştü.
Sence bir şey.
üç like gelirse ama bayağı mutlu oluruz.
Ve bizim neydi? Bizim kanalımız düşük olduğu için bizi görenler çok şanslı.
Bence de.
Yani bu hesabı cidden isteyenler çok şanslı. Çünkü hesabım düşük olduğu için bu hesabı daha kolay alabilirler.
Aynen. Evet ve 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 bizlerle oynamanız için biz kulüp kuracağız. O kulüplere geleceksiniz. İstediğiniz zaman da çıkabilirsiniz.
Bazı arkadaş, bazı kişiler kulüplerimize gelmeye başladı.
Aynen, bayağı kişi geliyor şu anda.
Kulüpler kuracağız.
Bir gün Y P J'ye nasıl geçeceğiz? Ah, wow.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey de var. Biz kupa sınırını yirmi beş bin yapacağız ki hiçbiriniz girmeyin. Bir tane kulüp kurup. Sonra biz o hesapları soktuktan sonra artık sadece on bin kupa üstü girebilecek. Değil mi?
Evet.
Öyle yapacağız.
Ama kesin şöyle bir şey demeyin. Yok sen dokuz bin kupasın, biz on bin kupa olmakta zorundayız. Yok.
Aynen.
on binden bayağı aşağıdaki kişileri alıp bizi almıyorsun demek yok.
Aynen.
Böyle diyenliği bir daha böyle diyenliği bulduğumuzda on onlara hem şikayet edeceğiz YouTube'a hem de onlara hiçbir şey vermeyeceğiz. Bu verdiğimiz şeyleri bulsalar bile yine de vermeyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle çeki... Bakın eğer bu video üç like gelirse kesinlikle yorum bırakın, çekilişe katılmış olun.
Evet.
Çek- çekilişe katılmak istiyoruz yazsınlar.
Evet. Bu arada ben hep Emirhan'ın YouTube kanalında geziniyorum. İlk yorum atanı göreceğim. İlk yorum atanı ödül.
Yok, ilk yorum atanı değil. Onların arası...
Yani ilk
Bak, yorum atan...
ilk şey.
Hani bir çark var ya, çark uygulaması.
Hı.
Onunla yorum atanları yapacağız. Çarkta kim çıkarsa iki kişi. İlk önce bir kişi, sonra bir kişi çıkanlara vereceğiz.
Evet. Ama şu an bugün ya. Bakın çekilişi salı günü yapacağız. Salı gününe kadar vaktiniz var.
Aynen. Salı gününe kadar yorum attınız attınız.
Atmadınız. Yok abi ben kaçırdım. Yok.
Aynen.
Bir şans daha var. Yok.
Aynen.
Kesinlikle yok.
Bir dahaki bakın bir çekiliş daha yapacağız ama. Bir iki haftaya bir çekiliş daha falan yaparız.
Evet.
Çekilişlerimiz devam edecek.
Ama o çekiliş ama o çekiliş hesap çekilişi olmayacak. O çekiliş de bize hesaplarını verecekler. Biz de o hesaplarıyla neydi kaçacağız. Ama o hesaplarda eğer kupa kaybediysek ne yapacağız söyleyeyim mi?
Söyle.
Kendi hesabı. Mesela sekiz kupa kaybettik.
Hı?
Kendi hesabımıza sekiz yüz kupa kaybedeceğiz.
Oho, abartma. Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Bence arkadaşlardan hesaplarını istemeyelim.
Ne yapalım söyleyeyim mi?
Hı hı.
Ne yapalım? <laughs>
Bilmem.
Arkadaşlar eğer bakın şimdi Perşembeye kadar süreli bir çekilişimiz daha var. Onun için bir video çekeceğiz.
Hı hı.
Çarşambadan başlayacak. Perşembe akşama kadar bitecek. Cuma günü ya da cumartesi günü sonuçlar açıklanacak. Ve kazanan bize hesabını verecek ve biz ona durmadan kupa kasacağız.
Evet.
Sonra onun hesabını kendim, kendimizden sileceğiz.
Evet.
Sonra kupa kastıktan sonra vereceğiz.
Evet. Ama o kişi bak Emre şimdi biz neydi? E, yoruma abi hesabını ver yazanlara lütfen diyoruz. M alta kulüplerini, I D'sini ve neydi kendi profil I D'lerini yazsınlar. Yoksa size ulaşamayız. Hesabımızı veremeyiz.
Bak arkadaşlar, siz bize telefon numaralarınızı yazın.
Evet.
Telefon numaralarınızı yazın çünkü siz kendi şey mesela e-postanızı falan söylerseniz hesabınızı çalarlar. Aslında çalamazlar değil mi? Çalamazlar ki.
Çalarlar derken.
Çalamazlar çünkü e, karşındaki adamın telefonuna ulaşman lazım. Ona bir şifre geliyor ya.
Evet.
O yüzden çalamazlar. Ama siz yine de telefon numaranızı verin. Biz size ulaşalım ve hesaplarınızı alalım ya da hesap veri size hesaplarınızı verelim.
Evet.
Telefon numaraların, numaralarınızı yazın.
Evet.
Salı gününe kadar bir tane şeyimiz var. Çarşamba günü de bir tane yeni bir tane e, çekiliş yapma
Bu arada bir şey diyeceğim.
ihtimalimiz var. Hı.
Bak şimdi otuz abone olunca ee, bir dakika.
Evet. Bu arada bir, bir şey diyeceğim. Şu an tuttuğum ekran da biraz saçma ama neyse. Niye? Mikrofonun kapalı. Bir şey mi oldu? Odaya birisi mi girdi?
Emirhan.
Efendim.
Ha, o yüzden. Ses gitmesin diye.
Evet. Evet söyle.
Şimdi bak e, otuz abone de artık Instagram'a geçeceğiz.
Instagram.
Instagram'dan da gelecek.
Oo, ab- Instagram.
kırk abone. Evet.
Oo.
Ne oldu?
otuz abonede Instagram hesabımı açacağız.
Evet. Ben de sana açacağım.
Oo, bu çok büyük. Sen de aç bence.
Tamam, ben de açayım.
İkimiz de açacağız. Evet.
Ben açabilirsem açarım. Açamazsam açmam. Açmayı deneyeceğim.
Ben yani zorunlu.
Açamazsam
Ben zorunlu muyum?
evet.
otuz abone olamayız bence ama.
Yine de soracağız.
Ama yani bayağı abonemiz hızlı artıyor İbrahim Kemer kanalına göre. Değil mi?
Evet.
Hızlı abone artıyor ama onun abonesi bizden daha fazla. Nedeni ne acaba? Biz ondan daha hızlı artmamızın rağmen.
Hı hı. Bakın şimdi. Hem bir de İbrahim Kemer'e abone olanlara da hesap vermeyeceğiz.
İbrahim Kemer'e.
Hı.
Yok. Gel bir de arkadaşlar bu arada abone olmanız lazım. Abone.
Evet, biz görebiliyoruz kimin abone olduğunu. Bir de beğenmeniz gerekiyor.
Aynen görebiliyoruz. Aynen kimin abone olduğunu görebiliyoruz. Abone. Bakın abone olacaksınız. Like atacaksınız bu videoya ve hesap istiyoruz diye yorum bırakacaksınız.
Evet. Bu arada neydi? İ D'nizi de verin. Bunu unutmayın. Belki telefon numaranızı ulaşamayız. Kulüp I D'nizi verin. Çünkü arkadaşlık isteklerinden de olmuyor arasıya. Kulüp I D'nizi verin. Bir de isminizi yazın. Biz sizin kulübünüze gireceğiz. Kulübünüzden sizi bulup sizinle bağlantıya geçeceğiz.
Aynen kulübünüzde ya kulübünüzü söyleyin ya da telefon numaranızı söyleyin. İkisinden birisini yapın, biz size ulaşırız.
Evet.
Evet bu videoyu da evet söyle, videoyu noktalandıralım.
Ve son bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın bu cidden bir şey diyeceğim. Bizi bin abone yapabilirseniz sizden bin abone niye de diyorum söyleyeyim mi?
<laughs> Evet.
Para kazanmaya başlayacağız. Bin abone yaparsak artık Brawl Stars'ı sileceğiz. Kendi hesaplarımızı da size vereceğiz. Brawl Stars oynamayacağız. Artık P U B G. Hatta başka ne isterseniz. Hatta bahçelerde oynama. Hatta okullar açılırsa okullarda oynama. Kameraya götüreceğiz. Okey? Var mı?
Okey. Okey. <laughs> Harun bitirdin bizi Harun.
Bin abone de artık.
Bin abone olur muyuz ki, bir de o var. Ama bitirdin bizi.
İşte.
Neyse arkadaşlar bu videoyu burada noktalıyoruz.
Evet.
Harun demek istediğin bir şeyler var mı?
Son diyeceğim şey, abone olma, olmayanı Allah belasını versin. Ama abone olup
Ab abart, abart, abart.
ama peki abone oldum ama sonra abone olup bizden hesabını alıp abonelikten çıkanlara onu bulup YouTube'u şikayet edeceğiz. Hatta hesaplarını çalmaya çalışacağız. Çaldığımız hesapları da sıfırlayacağız.
Harbiden ama yazıklar olsun ya. Eğer bakın öyle bir şey yaparsanız biz ne olur ne olmaz zaten hesapları silmeyeceğiz kendimizden.
Evet.
Ne olur ne olmaz ama o hesapları kullanmayacağız. Ama eğer abonelikten çıkmış olursanız biz direkt hesabı elinizden alırız. Hesabı silmeyeceğiz. Hesabı elinizden alırız.
Ama hesabı yine sildirmezsiniz. Yine çalmaya çalışırsınız. Supercell'e şikayet ederiz.
Aynen.
Sizin kendi kayıtlı hesabınız da gider.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.